Katılımcılardan çocuğu kullanan varsa paylaşır mısınız? Benim çocuğum kullanıyor.
Ya binlerce, on binlerce.
Çocuklarda aldığınız sonuçları paylaşır mısınız? Evet, çok fazla var.
Bakın yani otizmde ciddi bir tedavi alanı oluşturdu bentonit. Otizmde dediğiniz zaman 2-5 yaşındaki çocukları çok öneriyoruz zaten. Bakın bentonit hamile olmayı düşünen, emziren anneler için de çok idealdir. Çünkü süte geçen toksinleri önlediği bilinmektedir. Plazentadan anne çocuğa geçen bir takım toksinler olduğunu Ahmet Aydın kendi kitabında, Otizme Çözüm Var kitabında zaten çok açıkça yazmış. Kanıtlarını yazmış, analizleri yazmış. Yani 200'e yakın anne sütünde toksin çıktı diyor bu kitabında. Şimdi bentonit toksin bağlayıcı bir madde. Toksin artık günümüzde gıdalardan o kadar çok alınıyor ki çünkü gıdaların kimyası bozuldu. Koruyucular girdi içerisine, sahte malzemeler girdi, sentetik malzemeler girdi. Artık eskisi gibi saf madde yiyemiyoruz. Bitti onlar yani. O nedenle anne şu emzirenler, bakın yeni doğmuş bebekte bile kullanılır mı? Kullanılır. Problem varsa kullanılır. Ama ben 6 aydan sonra çocuklara birer çay kaşığı, birer buçuk çay kaşığı, daha sonra 1 yaşında işte birer tatlı kaşığı, 2 yaşında birer çorba kaşığı zaten öneriyoruz. Yani bentonitin insan vücuduna vereceği hiçbir zarar yok.